Sene gidi mısır kafa, ne yapıyorsun? Oha hile. What the fuck? Uh, stop please. I come in. Wow! Aa, Sezer adam mı geliyor lan? O Sezer hileci var yine. Yine hileci var yine yine.
Hücum!
Bro let's go bro. Wow!
يلا تحب.
Yallah Allah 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 Allah. Oh. <laughs> Oha araba uçuyor lan. Burcu Hanım bunları reportlayalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam evet, teşekkür ediyorum Burcu Hanım beni dinle. <laughs> Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir pubg Mobile videosu diyerek Sezer'imle birlikte Georgopol'a doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Dostlar bugün ne olacak biliyor musunuz? Bekle dur bir silah alayım önce. Adamlar geldi. Gelmemiş lan. Dur dur dur. Ha geldi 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 geldi. Önüme düştü bir tane. Şunu bir vurayım. Gel öyle gel öyle gel öyle. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Sene gidi mısır kafa, ne yapıyorsun lan? Oha hile. Sezer adam hile ama düşürdüm. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Dostlar bugün Burcu Esmersoy'la duo takılıyoruz abicim. Hadi bakayım. Gerçekten herkesten önce biz aldık diyebiliriz. Ee, Sezer sağ olsun kardeşimiz günlerdir bunun için uğraşıyor. Bir dakika. Aa no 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 no.
Önemli değil.
Kendimi var ya gerçekten Burcu Esmersoy'la konuşuyor gibi hissediyorum. Mesela bir tane konuşma at abicim şu an.
Yalnızca bir kazanan olacak. Hadi gidelim.
Evet Burcu ablacığım haklısınız. Sezer'i zaten bizim yayınlarımızdan bilenler bilir arkadaşlar. Bilmeyenler için bizim e, ekipteki en iyi oyunculardan bir tanesi oluyor. Bu ne? O headshot vurdum. dokuz mermili bizonum var Sezer'cim. Başka da ha, kit buldum, kiti alacağım bir dakika. Alırsam çok tatlı olacak. Ne olur ne olur lütfen lütfen lütfen. Tamam aldım. Sıkıntı yok. Allah bizi sosislerin eserinden korusun.
Etrafıma toplanın.
Etrafına geliyorum kardeşim, umarım mermin vardır. Alt tarafta bayağı fayda vardı. Dostlar Burcu Esmersoy sesinin bütün detaylarıyla size göstereceğiz. Ayrıca güzel, zevkli, heyecanlı. E, asıl amaç da Burcu Esmersoy ses <laughs> Burcu Esmersoy sesi nasıl olmuş? Ne derece ba- e, başarılı bir seslendirme olmuş? Sezer burada abicim.
Enemies ahead.
Herhangi bir problem var mı? Zevkli mi? Bunu göstermek amacımız. Ama tabii bu zaman içerisinde de neden yargı dağıtmayalım ki? Yargı dağıtmak bizim işimiz. Sezer dikkat abicim. İkinci hangarda içeri girdi. Düşürdüm ben onu. Arkadaşı olabilir sadece.
Tamam.
Evet var arkadaşı. Nice, işte bu kadar. Tertemiz tertemiz tertemiz. Aha. Baba baba tipe. Aa zıplıyor la o. Dur bakayım Sezer. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma sıkma sıkma. Ana bu ne oluyor lan burada? Bir tane Türk kardeşimiz var galiba. Bakıyoruz, dur gidiyorum. Selam.
الو، السلام عليكم.
Hello. Aleykümselam.
الو،
Hello. How are you bro?
انت منين؟
Are you Arabic? Oh no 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 no. Are you Arabic?
بك.
Speaker Arabic.
Oh, Arabic. Arabic. Eh, how are you? How are you Arabic?
Travel, thank you.
Thank you. Okay Arabic. Dur, stop stop please. Şuradan bir loot bakayım. Oğlum bu Arap çıktı lan <laughs> sizden. Niye bize zıplıyor oğlum bu? Wow wow what, what the fuck? Oha! Arabic! Arabic! Woo! Bro, are you sihirbaz? Nesin lan sen? Dur dostlar bir dakika. Bunun şimdi ağzına edeceğim bu Arabik'in. Ağzına edeceğim. Bunun içinden geçeceğiz Sezer'le, merak etmeyin. Biraz marifetlerini göstersin. Şöyle bir alkış tutalım. Bro, are you perfect? Are you perfect? Helal olsun. Mükemmel. <laughs> Gel gel Sezer. <laughs> Are you perfect? <laughs> Abi inanamıyorum. Bro. Wow, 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 wow. Michael Jackson. Are you Michael Jackson? <laughs> Bro, e, e, car, car, e, teyya, e, seyyara, seyyara. Se, seyyara speak please, seyyara, okay.
Yes, yes. انت بتتكلم عربي؟ انت بتتكلم عربي؟
E, yani şuy, şuy barif, şuy, şuy barif bro.
عربي، انت بتتكلم عربي؟
E, ene şuy barif Arabi, şuy. Dostlar inanamıyorum. Şu anda bize karşı zıplayan Arap bir hileciyle denk geldik. Yani video içerisinde video. Bu aslında bambaşka bir video konusu ama çok tatlı oldu. Sakın hiçbir yere ayrılmayın. Bu Arabik hilecinin içinden geçmesini biliriz ama önce bütün marifetlerini bize göstersin bakalım ağzına tükürdüğüm. Bro, uh, stop please. I come in. Wow! No, no! Oha! Woo! Süper bro. Süper, müthiş müthiş, yemin ederim.
<laughs>
Bro. Are you professional player? Oha. E, e, dört kişilik ara... Oha oğlum sesler arabası. Oha. Dostlar inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Bro. Wow. Araba lazım la bize. Mermi falan. O adam yanlıyor. Yes. Asa Tokyo. Asameya. Dun dun. <laughs> Asa Tokyo. Anasını satayım bu ne ya? Çıldırıyorum. Dostlar oyunun haline bakın. Size yani bilemiyorum. Bro başka araba lazım. Biniyorum. Biz bakalım bro, stop stop. Uh, please uh, please please raging raising raising. Stop stop stop. Ee, bak şimdi adamın hızıyla yarışmaya çalışacağız arkadaşlar.
Bro, e, come here, come here, come here, come here, come here. Here, come here, come here. Şimdi adamın arabasının hızını test ediyoruz hemen. Abi olaya bakın ya. E, bro. E, la oğlum oha. Oha! Formula bir anasını satayım. Yuuu. Sezer benim başta vurduğum var ya, kesin bunun arkadaşıydı ha. Yerde hıp hızlı sürünüyordu. One, two, three, go, let's go. Ha dörtlü araba vardır. Dörtlü arabaya gidelim. Bu zaten bizi bulur herhalde değil mi? Şimdi dostlar biz bunu vuracağız ama e, hünerlerini sergilettirdik zaten. Birazdan vuracağız. Sıkıntı yok. Yani ben inanamıyorum. Sezer bu arada on altı tane yedi altmış iki var lan sadece. Loot da yap- bu salan yüzüne loot da yapamadık ha. Bu arada o bizi vurmadan biz onu vuralım. Bilmiyorum dostlar, şu anda biraz daha hünerlerini göstermesine izin vermeli miyim? Yoksa yoksa şey mi yapmalıyım? Vurmam bilmiyorum. Bro, let's go bro. Wow! What the fuck?
يلا تحول.
Yallah! Allah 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 Allah. <laughs> Ulan oh. <laughs> Oha, araba uçuyor lan. Araba uçuyor. Wow.
Enemy enemy enemy.
Enemy ya, düşman gördü, izle.
Düşman görüldü.
Tamam. Fuck you hackers. Fuck you. Okay, fuck you. Şimdi dostlar, e, adam görmüştü. Adam görmüştü.
ماشي يعني.
Ve e, bu düşmanı haksız bir şekilde bu şekilde ona vurdurtmadım.
Malzemeler bende.
E, vurdurtmayacağım. Sezer biz de vurmayalım o adamları Sezer. Belki saklanıyorlardır, boşver. Adil bir şekilde görmediğimiz kimseyi vurmayalım, boşver. Teşekkür ederim bu arada Em- Emre için. Gel gidelim. Dostlar görüyorsunuz oyunun halini. Adam yani zıplayıp bize hileyi tanıtmaya falan çalışıyor.
Önemli değil.
Hani gerçekten ee, Burcu Hanım bunları reportlayalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, evet, teşekkür ediyorum Burcu Hanım beni dinle. <laughs> Kaderde Burcu Esmersoy'la P U B G Mobile oynamak da varmış be. Ama abi böyle insanların hakkını yemeyin, hakkımızı yemeyin lütfen. Yani Arabikler niye böyle yapıyorsunuz ya?
Yalnızca bir kazanan olacak.
Yalnızca bir kazanan olacak. Evet, o da biz.
Düşman görüldü.
Oha! O Sezer o ne? Sezer sen de uçan araba gördün mü orada? Onunu satayım. <laughs> Büyücü. Bir dakika Sezer, o adamın o adamın gazabı mı peşimizde acaba? Abi <laughs> Sezer benim gördüğümü sen de gördün mü gerçekten? Bakayım Sezer'e bakayım. Ananı avradını. Dostlar çok esrarengiz olaylar dönüyor oyunda, yemin ederim size. Çok esrarengiz olaylar dönüyor. Demin burada bir Toros havada bir şekilde duruyordu ve biz sıkınca yok oldu. Cinler geldi lan. Cinler periler var, yemin ederim size. Her şeyi nizami düzenli yapsaydınız bugün alacaktınız. Yani kimse alamadan, yani çok nadir kişiler alabilmiş bir şekilde Sezer de aldı sağ olsun. Çünkü ben demiştim ki işte böyle böyle, aha.
Düşman görüldü.
Duydum. Geliyorum.
Okey okey okey, sıkıntı yok. Sezer sen şimdi ne yap biliyor musun abicim? Baştan sona ne varsa onu at, dinleyelim bir bakalım.
Düşman görüldü.
Düşman görüldümüz var.
Malzemeler bende.
Ay çok hoş bu arada, çok tatlı lan.
Tamam.
Tamam. Peki Burcu Esmersoy'u buraya koymuşlar.
Vuruluyorum.
Gülüşünü niye koymamışlar? Burcu Esmersoy şey değil miydi böyle çok e, eğlenceli gülen bir kadındı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Böyle bir program vardı. Şu anda yanlış hatırlıyor olabilirim. Karıştırıyor da olabilirim. Lütfen bana bunu yorumlarda belirtin.
Teşekkürler.
Teşekkürler var.
Hayır.
Hayır var. Aa, hepsi çok güzel bu arada.
Çok üzgünüm.
Çok üzgünüm. Üzülme Burcu Hanım. Sıkıntı yok. Sanata saygımız var. Biz bu oyunu kazanacağız. <laughs> Oğlum Sezer çok komik çocuksun ya. Hilecinin bize gösterdiği adam enemy enemy diye koştu. Bildiğiniz gibi direkt vurduk. Çünkü kimsenin hakkını evelallah yedirmeyiz kimseye, biliyorsunuz. Hele bu oyunda hiçbir haksızlığa göz açtırmamaya çalışıyoruz. Buralara geldiğimiz günden beri hep bu şekilde ilerledik Allah'a şükür. Bu şekilde de devam edeceğiz. Ee, orada adam olduğunu ve oradan gelebileceğini biliyoruz ama ondan elimizden gelince uzak duralım. Çünkü o hileci yanımızda olmasaydı biz Sezer'le arabayla oradan geçip gitmiştik yani. Hiçbir şekilde oralara uğramayacaktık. O adamın hakkını yemeyeceğiz. Pochinki'ye böyle bir bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videonun hatırına Sezer'in bu müthiş çalışması, efendime söyleyeyim Burcu Esmersoy'un hızlı bir şekilde alması ve güzel bu güzel video için yirmi bin yirmi beş bin like gelirse gerçekten biz çok mutlu oluruz. Atar, atanların şimdiden ellerine sağlık, atmayanlarınsa canları sağ olsun diyoruz ve gidelim. Dostlar üst, üst taraftan bize bir ateş edildi sapresörlü bir şekilde. Topumuz yok, direkt üzerlerine oynayalım Sezer ya. Nerede la bu?
Tamam.
Yatıyor olabilir burada bir yerde. Evet burada burada burada.
Düşman görüldü.
Lan nereye kaçıyorsun, ağzına tükürdüm. Okay today my friendino. Yola doğru bir gidelim. Aynen buggy var Sezer, onu alalım. Şöyle aklımızda kalsın diye işaret atacağım. Şu yönde bir drop vardı abi. Yeni bir drop gelecek bu arada. Üzerimize doğru bir uçak geliyor. Severiz. Aslında ona bir hareket çekmemiz var ya dostlar. Hatırlarsınız siz. Dur bir dakika. Şimdi neydi? Hangi hareketti? Şuydu. üç, iki, bir. Hadi bakayım. Yapabilirsin. Daha önce yaptık. Ananı satayım. Abi her seferinde çalışıyor lan. Sezer gördün mü? Benim gördüm, sen de gördün mü? Benim gö- <laughs> Abi dostlar. Ya bir şey demiyorum ya. Bunu var ya. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kez videoda yaklaşık dört beş kez yayınlarda yaptım. Şu an ikinci kez videoda yapmış oluyorum. Ve her seferinde tutuyor. Ben aha Sezer iki kişi önümüzde. İki kişi buggy ile birlikte drop'a doğru ilerliyor kardeşim. Kafa kafaya gelmemiz lazım. Aa arabaları yanıyor. Sprey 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 sprey. Sprey sprey sprey. One minute.
Tamam, tertemiz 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 mis gibi cillop gibi oldu derken uzaklardan bir Sezer bin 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 bin. Çok açıktayız abicim. Sezer e, ara, araba geldi bu arada şeye doğru abim. Drop'a doğru araba gidiyordu. Gel onları yakalayalım. Gel gel gel. Drop'u lootluyorlar şu anda büyük ihtimal. High ground'larını aldık mı yedik onları Sezer. Drop bize kalır. Göremedim. Dur bakayım bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dostlar. Burası karışır. Çünkü buraya doğru araba geldi, net duydum. Gelen olmamış gibi de bir yandan ama yani çok net duydum.
Tamam.
Bizim üst taraftan adam geldi. M K var abim bu arada. Bize arka taraftan sıkan topiklere bir ziyaretimiz var ya. İadeyi ziyaret. Gel bakalım hadi. Sosisli motosiklet bile daha güzel. Bu arada Sezer bu pembe evler var ya hani bizim parkur yaptığımız yer. Oradan sıkıyorlar ha bunlar.
Düşman görüldü.
Yo, ha oradan aynen. Tam gördüm. Sıkıntı yok. Geliyoruz babuş. Uzaktan biraz deneyelim şuradan. Bu arada onlar birazdan safe'ten de çıkacaklar. Arabamızı saklayayım. Araba önemli bir mesele. Görürsen. Oy, body vurdum.
Düşman görüldü.
Aynen aynen aynen. Body vurdum abicim. Göster bakalım. Bunlar kaç kişi acaba ya? Aa Sezer adam mı geliyor lan? O Sezer hileci var yine. Yine hileci var yine yine.
Hücum!
Sezer hıp hızlı bir şekilde gidiyor. Body vurdum bir tane.
Yardım!
Düşürdüm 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 Sezer düşürdüm bir tanesini abim. Yapabiliriz yapabiliriz, indiririz onları.
Enemies ahead.
Bot bunlar. Bot oldukları açın aç açıyorlar zaten bu hileyi. Yaşatmayalım. Helal sana, iki gitti. Görüyor musunuz dostlar hilecileri? Bak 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 şuna bak, Michael Jackson gibi gidiyor.
I need a mag.
Şunu bitirmem lazım size. Abi oyun başta ee, evde sıkıyor.
Düşman görüldü.
No no no. Oo, bana kim sıkıyor lan? Bir dakika. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vuruluyorum.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Sezer smoke'un var mı abicim bilmiyorum. Dostlar dört bir yanımızda hileciler var. Biz nasıl hayatta kalalım Allah aşkına ya. Abim hemen canını yan- yenile. Kaya doğru geç. Eve gösterme. Sağ taraftaki hilecileri kaldırdılar. Öyle bir sıkıntımız var. Biz hilecilere sıkarken ev bizi darlıyor dostlar. Bak bak mala bak mala. Hadi vurdum. Yattı durağın orada. Sezer sen eve eve bak. Sen eve bak abicim. Ev bana bakmasın. Eve bakamıyorum çünkü şu an.
Düşman görüldü.
Bir dakika, başka biri düşürdü onu. Ben çalmam lazım. Çalamadım be. Aga be. Aha. Tamam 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 tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel. Ben onları daha önce de düşürmüştüm. O hilecileri. Şu bir baksa at yiyecek benden headshot'ı. Body vurdum. Dur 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 dur. Çok güzel çok güzel çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bakamıyor. Smoke'umuz olsa elli kere geçmiştik oraya da dostlar. Smoke'umuz yok. Sezer abim iki biziz, üç rakibimiz kaldı. Bak hepsi o tarafta olabilir ha.
Eğer öyleyse var ya, aldık win. Aldık win geldi dostlar. Siz arkanıza yaslanın. Win geldi, hiç sıkıntı yok. Ama arkamız falan varsa o biraz sıkıntı olabilir. Bunca hileciye ayakta kalmak valla ne bileyim ya. Dostlar bu kadar hileci görünce bir el içerisinde benim özgüvenim gidiyor. Yani kimseye rushlamak falan istemiyorum. Valla bu kadar ekstra durmazdım normalde ama duralım, boş verin. Oyunumuzu garantiye alalım, hiç gerek yok. Gördüm.
Düşman görüldü.
Ay çok vurdum, bir canı var, öldüreceğim bir dakika. Allah kahretmesin, arka sıkıyor, arka sıkıyor, ev sıkıyor, ev sıkıyor aynı zamanda. Şimdi bunlar çıkmak zorunda değil mi? Ananı. Nereden sıkıyor oğlum bu ya? Sezer biz de o adama koşmak zorundayız. Sorun orada lan. Onlar bize koşmak zorunda da biz de o adama koşmak zorundayız ha. Aynen bizim aracımız var değil mi? Sezer bunları temizleriz, arabaya binerek yol alırız biz direkt. Aa geliyor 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 önüm. Biri gitti. Biri gitti. Diğeri çıktı mı bilmiyorum evin oradan.
Düşman görüldü.
Tamam.
Düşman görüldü.
Gördüm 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 gördüm. Abi görünmeden sıkıyor bu Sezer, bak bu sıkıntılı ha. Git basıyorum. Teksin, dikkat. Bırak bırak bırak. Sezer hiç gösterme gösterme, o şeye ölsün. Yani şöyle söyleyeyim, biz mecbur çıksın öyle vuralım. İşte böyle. Tamam bu kadar bu kadar bu kadar. Sezer dönüyoruz dönüyoruz abicim, iki versus biriz. Bu eli vermeyeceğiz abi. Bu eli hiçbir şekilde vermeyeceğiz.
Tamam.
Bizim olacak. Hadi bakayım yat lan aşağı. Mükemmel bir maçtı gerçekten. Adamın Sezer altı kilo olmasına rağmen bin iki yüz hasar ne? <laughs> Böyle heyecanlı bir maçtı. Hileciler arasında hayatta kalmaya direndik. Hileciyle tanıştık. Arkadaş numarası yaptık. Onu kandırdık. Aklını aldık. Kimseye zarar vermesine izin vermedik. Bence çok güzel bir oyundu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü ben gerçekten inanılmaz keyif aldım. Bana soracak olursanız Burcu Esmersoy çok tatlı olmuş. Oyuna böyle bu şekilde Türklere yönelik güncellemeler gelmesi. Oyunun Türkler, yani şöyle söyleyeyim. Tamamen yabancı bir oyun ve bize özel seslendirmeler, Ramazanlara özel etkinlik, etkinlikler gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Buradan P U B G Mobile'e de teşekkür ediyorum. Sezer kardeşime de teşekkür ediyorum. Sizlere de burada olduğunuz için ve en önemlisi buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.